Evet, teknik bir aksaklık nedeniyle tekrardan buradayız. Hamza Emre. Pası Yunus Emre'ye. Yunus Emre iyi sıyrıldı rakibinden. Pası Egemen Uçkun. Egemen Uçkun. Rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Egemen. Egemen çok topla oynadı. Pası Aşıra. Aşır içi düşündü. Olmadı. Berkay Fındık. İyi sıyrıldı rakibinden Berkay. Berkay'ın pası. Orada kim? Berat. Berat. Kendi etrafından oynadı. İyi sıyrıldı rakiplerinden. Berat ortaya. İskender topu uzaklaştırıyor. Hamdi Çakma aşan top. Hamza Emre uzaklaştırdı. Sait Uzun.
Yok, panelden gitme ya.
Yunus Emre. Egemen. Egemen'in pası geçmiyor. Neyse tamam. Panik oldum ya.
Tekrardan 0-0'lık eşitlikle devam ediyoruz. Uyanış Ahacık maçında. Şimdi Cemalettin. Ben de ses gitti. Cemalettin ortaya doğru şimdi Hamza Emre. Hamza Emre orada uzaklaştırdı Berkay. Önünde hareket alanı var. Berkay sever bunları. Berkay iyi sıyrıldı rakibinden Berkay. Berkay. Bir çalım daha gelecek mi? Sıyrılmaya çalıştı orada geçemedi. Geçti şimdi. Verdi Serhat. Serhat dışta Egemen. Kendi şut açısı da var. Egemen şut açısı var Egemen. Açıyı buldu, vurdu. Son anda orada yine savunmanın müdahalesi. İnanılır gibi değil. Resmen Şampiyonlar Ligi finali gibi daha gol olmadı arkadaşlar. Berkay orada köşe vuruşunu kullanacak şimdi Berkay. Berkay içeriye doğru atladı orada. Berat orada vuramadı. Uzun top geldi. Hamza Emre orada sektirmedi. Yunus Emre orada zorlukla almaya çalıştılar. Alamadılar. Sait orada şimdi bıraktı. Hamdi. Tekrardan Hamdi şutu var. Hamdi pası düşündü. Çaprazda. Sait. Vurmuyorlar orada. Sait orada Yunus Emre iyi kesti. İleriye doğru şimdi Berat. İyi kontrol orada Berat. Arkasında Egemen. Berkay kendine istedi. Şimdi Berkay'a doğru seker mi orada, sekmedi. Berat orada araya iyi girdi Berat. Müthiş de bir pas. Serhat iyi sıyrıldı. Serhat orada önünde hareket alanı var. Serhat değerlendiriyor hareket alanını. Serhat. Yine orada vücut hareketleri deniyor. Pası geçmedi Serhat'ın. Serhat yerde kaldı. Faul bekliyorlar. Oyun devam ediyor. Ego. Ego şimdi. Ego'dan bir şut. İskender. Yine orada. Muslera misali uzadı yine. Nasıl uzuyor ben de anlamıyorum. İskender orada yine uzun. Hamza Emre'nin kontrolünde orada uzaklaştırdı. Top yine uyanışlarda. Berat orada. Berat rakiplerinden sıyrıldı. Berat araya doğru Berkay. Yunus Emre orada. Yine Berkay. Berkay. Şimdi orada Berkay. Önünde buldu. Geçemedi. Sıyrılamadı Cemalettin'den. Terse doğru Hamza Emre orada. Bakalım topu tutabilecek mi? Hamza Emre tutamadı.
Lan bu Hamza Emre.
Hamza Emre şimdi ortaya doğru. Yine Ağacık organize bir atak yapıyor. Orada Ömer Faruk. Şimdi Berat hareket alanı var önünde Berat. Ayağından açtı biraz. Taç yine Ağacık'ın. Mahmut taç atışını kullanacak. Şimdi içeriye doğru geldi. Hamza Emre orada. Şimdi orada sağ kanatta Ağacık iyi sıyrıldı orada. Serbest vuruş. Sarı kart da gelir orada. Sarı kart Yunus Emre'ye.
Avantaja salıyor. Önce oyunu durduruyor sonra avantaja salıyor.
Yok ya. Ne avantajı ya?
Baksana durduruyor sonra devam etti bağırdı niye durduruyorsun diye.
Benim kime cepte?
Dur ben bu Uygar'ı bir daha arayayım ya.
Ne diyeceğim? Uygar abi şey mi dedi?
Uygar abiyi arayayım ya. Ben Uğur abiyi aradım.
Harbi mi? Daha 0-0 zaten. Söyle söyle daha 0-0 desene. Serhat orada itirazı oldu. Serbest vuruş şimdi hemen kullandılar Egemen. Egemen iyi bir pas orada Berkay'a doğru. Berkay'a. Biraz ilerisinde kaldı Berkay'ın. Egemen hemen başlattı Cemalettin. Taç atışı Uyanış'ın.
Oğlum bu Ankara ne değişik bir yer lan.
Tabii oğlum.
Oğlum siz Totte'ye yarma mı diyorsunuz?
Ne?
Yarma ne amına koyayım?
İşte oğlum küfür etme lan.
Boş. Ne olacak? Kesersiniz kurguda.
Sıkıntı yapamam. Belki biz kesmiyoruz işte oğlum.
Kim kesiyor?
Bir şut kimse kesmiyor ki direkt. Olduğu gibi yayınlanıyor.
Olmaz öyle.
Sen kaça gidiyorsun?
Lise 1.
Vallahi de 9'a mı geçtin? Kaç aldın LGS'den?
315.
Harbi mi?
Ya boş ver lan.
Sen nerede yaşıyorsun?
Diyarbakır Spor Lisesi'ne gidiyorum.
Harbi mi?
Ahmet Spor'da oynuyorum.
En iyisi.
Altyapı.
Egemen şimdi.
Maçlara çıkıyorum.
Berkay'a bıraktı Berkay. Şimdi Berat. Ne oldu aradın mı la?
Neyi?
Berkay. Berkay'ın şut açısı var Berkay.
İskender abi.
Rakiplerinden sıyrıldı vurdu. Az farkla dışarıya.
İskender abi.
Berkay yine gole yaklaştı.
Emirhan nerede?
Ha?
Ben çekeyim sen sür.
Tamam.
İkisini bir arada yap.
Tamam biri çeksin biri tutar.
Cemalettin orada. Uzun bir atış geldi. Kısa düştü. Egemen orada aldı. Egemen. Egemen orada. Güzel bir skill yaptı yanlışlıkla. Egemen orada sıyrılmaya çalıştı. Sait çöktü. Şimdi Hamdi sevdiği toplar. Ama Hamza Emre toplar rakibinin arasına girdi Hamza Emre. Hamza Emre şimdi uzaklaştırmaya çalıştı orada. Yunus Emre bıraktı taç. Uyanış yine taç atışını kullanacak. Geriye doğru Hamza Emre yine oyun kurmaya çalışıyor Uyanış. Hamza Emre iyi düştü orada Egemen. Egemen orada iki kişinin arasında kaptırdı. Cemalettin. Cemalettin vurdu son anda. Aşırıdan sekti. Taç Ağacın Sait hemen kullandı Sait. Cemalettin tekrar istedi Sait orada. Cemalettin sıyrılamadı Egemen. Egemen orada şimdi Berkay sevdiği topları aldı. Berkay yine geçmedi orada Egemen. Egemen'den Serhat'a hızlı bir top orada Serhat. Kontrol edemedi. Murat orada, Murat Zeybek. 1-2'ye 1 düşündüler orada geçmedi. Taç. Ne dedi Uygar?
Dedi sıkıntı yok. Kameradan devam et.
10-15. 12-13 filan.
Egemen orada şimdi iyi çıktı orada Uyanış. Şimdi Berat. Berat orada. Şimdi müthiş bir top geldi Serhat. Orada sektirdi İskender. Serhat yetişemedi. Yetişse gerçekten gol. Orada İskender çok soğukkanlı davrandı ama aslında çok riskli bir toptu. Ama olmadı. Ne yaptın genç? İskender yine orada uzun oynadı. Topu tutamadı Murat. Taç yine Uyanış'ın. Yunus Emre. İleriye doğru orada. Kontrol gelmedi. Berat hemen kullanmak istiyor Uyanış. Galibiyeti istiyor Uyanış. Yunus. Yunus orada yine iyi sıyrıldı rakibinden Yunus. Şimdi Berkay. Sevdiği toplar bunlar Berkay. Berkay Fındık. Dikine doğru gitti Berkay. Berkay sıyrıldı rakiplerinden Berkay. İçeriye doğru orada Aşır. Aşır'ın arkasında kaldı Aşır. O da içeriye çevirdi. Son anda uzaklaştırdılar.
Sen nerede oturuyorsun abi?
Biz buradayız ya. Ovacık'tayız biz ya. Biz buradayız sanki.
Hangi bina?
Site ya bizim site.
Boş ver. Söyleme şimdi yayında.
Mahmut orada. Aynen abi.
Basacaklar evine.
Mahmut orada. Şimdi arkaya Cemalettin. İçeriye doğru açacak gibi Cemalettin. Cemalettin kaleye doğru. Üstten dışarıya.
Kötü bir şut.
Kaleciden orada uyarışlar var. Ömer Faruk şimdi uzun oynadı.
Topa değil de ayağımın altına.
Serhat'ın çok uzağında kaldı o top. Kaptan kullanıyor bu dakikalarda taç atışlarını. Uzun taç atışlarıyla etkili olmaya çalışıyor Ahacık. Sait şimdi boş bir arkadaşını arıyor. Orada Egemen faul bekliyor ama.
Abi ben de mi böyle oynayayım ya? Ben de mi böyle oynayayım abi? Tamam kırayım o zaman.
Maça.
Sakin
Tamam abi öyle ben de kırayım o zaman.
Kafayı çek, kafayı çek.
Egemen orada itiraz bekledi. Köşe vuruşu şimdi Cemalettin. Cemalettin içeriye doğru geldi, orta kafa vuruşu. Orada Berat. Berat önünde hareket alanı var. Berat sürüyor. Berat. Berkay pas istedi. Serhat pas istedi. Pası geçmedi. İkisi de değil pası. Ahacık yine kale vuruşunu kullanacak. İskender dayı orada kale vuruşunu kullanacak. İskender boş bir arkadaşını aradı. Yine uzun oynuyor. Uzun bir taç geldi orada. Berat orada yine kafayla.
Uzun bir taç.
Uzun bir kale vuruşu. Berkay orada. Yine sevdiği topları aldı Berkay. Şimdi Egemen'e de bıraktı. Serbest vuruş. At şutu. Evet. Bakalım Berkay mı vuracak, Egemen mi vuracak? Merakla bekliyoruz. Çünkü artık maçta da son dakikalara girdik. Golsüz eşitlik. 10 dakika falan var yani. Güzel çek, güzel çek kaleyi falan iyi çek.
Oğlum.
Berkay orada.
Sen?
Gerildi Berkay. Bakalım nasıl vuracak Berkay. Berkay Fındık geldi.
Atamayacak.
Berkay pası verdi. Yunus Emre gelişine vurdu. Son anda. Orada köşe vuruşu Uyanış'ın.
Orada Aşır köşe vuruşunu kullanacaktı. Aşır kullanıyor köşe vuruşunu. İyice baskı arttı bu dakikalarda Aşır.
Gel Ali gel.
İçeride iki uyanışlı var. Dışta da iki uyanışlı. Orta geldi. Berat orada yükseldi. Şimdi bir kontratak şansı Cemalettin. Cemalettin. Orada Hamza Emre'nin kontrolünde. Hamza Emre aldı orada kontrolünü. Güzel hareketler Hamza Emre'den, defansta riskli ama güzel hareketler. Hamza Emre zemine takılacak mı bakalım. Hamza Emre orada. Zeminin azizliğine uğradı diyebiliriz. Hamza Emre. İyi sürmüştü ama pas vermesi lazımdı. Yaptırdı. Gerçekten çok son zamanlarda gördüğüm en çekişmeli mücadelelerden biri. Golsüz eşitlik var. Yine içeriye doğru Berkay da bu dakikalarda savunmasına yardıma gelmiş. Sait orada. Cemalettin. Orada bir taban işareti geldi. Cemalettin orada bir haykırışta bulundu. Serbest vuruş. Gol kralı Hamdi Çakmak topun başında. Hamdi. İyi vurur Hamdi bakalım. Hamdi orada. Hamdi mi Cemalettin mi? Cemalettin vuruyor. Cemalettin vurdu üstten dışarıya. Ömer Faruk orada Egemen. Egemen orada basit bir top kaybı geldi. Hamdi. Orada sıyrılmaya çalıştı. Aşır yemedi. Aşır pası da düşündü. Şimdi Berkay sevdiği topları aldı Berkay. Berkay iki kişiden iyi sıyrıldı Berkay.
Bir şey soracağım.
Üçüncüsü Berkay. Berkay orada. Top hala Berkay'da Berkay. Şut açısını yaratmaya çalışıyorken de Berkay vurdu. Yandan dışarıya. Berkay arkadaşlar orada isyan etti ama kendi vurmayı seçti. Dışarıya gitti. Kale vuruşu yine İskender. Uzun bir kale vuruşu kullanacak gibi. Orada Mahmut kullandı. Şimdi Egemen orada orta sahada. Şimdi bıraktı Berat. Orada basit top kaybı gelmedi Berat. Bastı orada, söktü aldı Berat. Şimdi Berkay çaprazda Berkay. Berkay.
Ay
Orada son anda kaleci çıktı. Serhat orada şut açısı arıyor Serhat. Orada serbest vuruş. Egemen bende diyor bakalım.
Kim bağırdı lan orada?
Egemen sever oraları Egemen.
Dün benim attığım yer değil mi ya?
Sen hele sen tam bunun 1-2 metre ilerisi falan. 1 metre. Tam 1 metre lan.
Barajı niye o kadar yakın kuruyor? 3 kişi.
Bana şey çok yakın. Biz de onu sevmiyoruz. Bana çok yakın.
Kimse şut çekemez ki böyle. İmkanı yok ha. İmkanı yok.
Abi dün attı.
Ne?
Dün attı frikikten atıyor.
Ben dün attım ben böyle.
Atan atıyor da.
Lan bu kadar yakında.
He.
Büyük ihtimal şu köşede falan olmuştur.
Egemen. Egemen vurdu. Üstten dışarıya sert vurdu.
İmkanı yok yani onu o kadar çevirmelerine.
Baldırlarını kullandı. Kontratak bu arada Ağacık çok kalabalık gitti ileriye Hamza Emre. Defasında şimdi Hamza Emre şutu deneyebilir.
Ağacın kalecisi teknik.
Hamza Emre. Gereksiz yere harcadılar uyanış. Hamza Emre ne yaptı? Biz de anlayamadık.
Bu sahayı da mı kiralayacaklar acaba?
Burayı mı? Yok canım, burayı kiralıyorlar.
Kiralıyorlar, nasıl kiralamıyorlar?
Burayı kiralıyorlar da bunlar kiralamıyor.
Yok, onlar değil burayı.
Yani normal kiralarlar.
Bak şu adamlar kiralayacak mı?
Kiralıyorlar.
Baksana.
Berkay orada yine.
Bunlar kiralayınca bir çıkmaz onlar.
Egemen. Egemen orada Berkay'a doğru Berkay. Berkay orada kafasıyla bırakmak istedi ağlara ama yine olmadı. Orada şimdi içeriye doğru Hamdi'nin çok gerisinde kaldı. Uyanış artık son dakikalara girilirken iyice baskıyı arttırmak istiyor Aşır. Aşır şimdi ortaya doğru Yunus Emre.
Ali nerede?
Yunus Emre orada.
Topun nerede?
Bir sıyrıldı Yunus Emre rakibinden. Yunus Emre bir ikincisi geldi Yunus Emre. Gerçekten çok rahat sıyrılıyor Yunus Emre. Şimdi pası Berkay'la orada yine anlaşamadılar. Serhat'la da anlaşamadı, Berkay'la da anlaşamadı. Top yine Ağaca gitti. İskender yine uzun oynuyor. Ağacı kontra istiyor. Berat orada yine sektirmedi. Egemen orada, top oyunda evet. Gördüğüm kadarıyla oyunda. Mahmut orada uzaklaştırdı. Son bir çaba orada yetmedi. Egemen hemen kullandı Berat. Berat sırtı dönük aldı. Berat iki kişiden müthiş sıyrıldı. Berat vurdu. İskender'in üstüne.
Gereksiz bir şekilde.
Ama bu İskender dayı iyi uçuyor ya.
Dayı 40 yaşında var mı?
Tabii canım 40.
Ne 40 oğlum.
Hamdi orada kontrol etti. Rakipbul'un gol kralı Hamdi. İleriye doğru Hamza Emre orada. Şimdi kontratak şansı Uyanış için. Egemen sıyrıldı rakibinden. Egemen bir çalım daha düşündü. Egemen şutu da düşünebilir. Egemen yine içeriye doğru, orada yine Berkay gelmedi. Bir türlü anlaşamıyor Uyanış'ta oyuncular. Son her şeyi yapıyorlar ama golü yapamıyorlar. Bakalım nasıl olacak. Son dakikalara doğru girilirken 0-0'lık eşitlik sürüyor. Asil orada uzaklaştırmaya çalışırken Hamza Emre. Yine orada kontratak şansı Berat. Berat topu sürüyor Berat. İlk rakibinden sıyrılmaya çalıştı orada. Top Berat'ta kaldı Berat. Berat müthiş sıyrıldı. Berat yanında Berkay var. Terste şimdi Hamza Emre. Hamza Emre şimdi Egemen. Egemen. Egemen tekrardan Berat. Berat orada açı arıyorlar. Şimdi Hamza Emre. Hamza Emre orada yine zeminin azizliğine uğradı Hamza Emre. Büyük ihtimal halı saha giymiş. Hamza Emre orada kayarak müdahale de geldi. Oyun devam ediyor. Hakem avantaja bıraktı. Hamza Emre şimdi Berat. Berat Ego. Ego içeriye doğru bıraktı. Berkay yine uzağında. Kaleci İskender yine uzun oynadı. Bakalım seker düşüncesiyle. Orada Egemen yine rahat bir şekilde topu kontrol etti. Önünde Berkay. Egemen yine istediği pası gerçekleştiremedi. 3-4 dakika. Sait orada ileriye doğru Ömer Faruk. Maç iyice tempo kazandı bu dakikalarda. Şimdi Berkay'a doğru Berkay. Berkay iyi kontrol Berkay. Sait karşısına geldi Berkay'ın. Sait geçirmedi, taç. Berkay taç atışını kullanacak. Serhat yaklaştı şimdi Serhat'la. Serhat orada güzel bir vücut çalımı. Serhat bir çalım daha gelir mi? Önünde kaldı. Serhat vurdu direkten. Direkten dışarıya.
Uyanış gerçekten golü çok istiyor ama bir türlü yapamadılar. Hamdi orada kale vuruşunu kullanmak için gerilere kadar geldi gol kralı. Şimdi ileriye doğru tehlikeli top orada. Bomboş kaldı orada gol pozisyonu. Cemalettin şimdi. Arkadan Mahmut desteği geldi Mahmut. Topla buluştu Mahmut'un şutu. Hamza Emre orada blok oldu. Şimdi Berat. Yine kontratak şansı Berat topu sürüyor Berat. Ağacıklar defansa yerleşti Berat. Yine sürdü. Araya doğru bırakmak istedi. Berkay'a geçmedi. Sait çok hızlı oynadılar. Şimdi Mahmut orada iyi sıyrıldı. Şimdi Cemalettin pası verdi orada. Murat Uzun orada sıyrıldı. İçeriye doğru çevirdi. Dokunamadılar. Dokunamadı orada Cemalettin. Uyanış yine kale vuruşunu kullanıyor Ömer. Egemen yakında, Egemen top istedi Egemen. Önünde Berat var. Egemen şimdi Berat'la. Berat tekrardan Egemen istedi. İyi bir 2'ye 1 oldu orada Egemen. Egemen'den de Berkay'a. Berkay sever buralara. İki rakibinin arasına girdi. Kaptırdı. Şimdi Sait. Terste bomboş orada. Bomboş kaldı orada. Mahmut. Önü bomboş. Mahmut'tan bir şut. Üstten dışarıya. Kötü vurdu Mahmut. Dağları taşlara. Ömer. Yine ileriye Egemen. Orada Hamdi. Riske girmedi, uzaklaştırdı. Cemalettin orada Yunus Emre, bakalım kimde kalacak? Murat Uzun, Yunus Emre. Top şimdi Sait Uzun'a doğru geldi. Sait. Sait şimdi Mahmut. Çaprazda bomboş Mahmut. Mahmut orada vurmayı seçmedi. Şimdi Sait. Sait ortaya Hamdi. Hamdi'nin üç taşı var. Hamdi vurdu yandan dışarıya. Son bir temas var orada, köşe vuruşu. Ağacı hızlı kullanacak, bomboş. Orada bomboş Cemalettin vurdu. İnanılır gibi değil. İnanılmaz şutlar geliyor gerçekten. Çok net pozisyonlar harcandı. Berkay orada. İki kişiden iyi sıyrıldı Berkay. Berkay. 2'ye 2 geldiler. Berkay bir çalımda. Berkay gol mü geliyor? İçeriye doğru çevirdi Serhat. Berkay ve gol. Berkay attı. Son dakikalarda Berkay getirdi getirdi attı. Berkay Fındık'ın golü, skor 1-0. Uyanış 1-0 öne geçti. Hocam kaç dakika var? 2 mi? Berkay'ın golüyle Uyanış yüklendi yüklendi, sonunda golü buldu. Hamdi santradan direkt kaleye mi deneyecek diyoruz. Hamdi kaleye doğru orada. Hamza Emre ayağından sektirdi bir an için. Hayat verdi takımına gerçekten Berkay Fındık. Playofflar için çok önemli bir gol. Orada Serhat topun kontrolünü sağladı. Güzel bir 2'ye 1 orada. Berkay orada yine. Berkay çaprazda. Berkay vurdu üstten dışarıya. Berkay bu dakikalarda kendini hissettirmeye başlattı.
Orada uyanışlar canı pahasına savunuyor. Şimdi orada Cemalettin. Cemalettin orada içeriye doğru. Hamza Emre orada direkt uzaklaştırdı topu. Egemen ortada rahat. Egemen şimdi Berat. Bıraktı Yunus Emre. Şimdi ileriye doğru orada Berkay sekmedi. Orada Sait. Şimdi Mahmut. Orada topu yine kontrol edemediler. Serhat. Ortada Berat top istiyor Serhat. İleriye doğru orada Berkay'ın biraz gerisinde kaldı. Artı 2. Maçın sonuna son 2 dakika ilave süre geldi. Şimdi o Murat. Murat Zeybek orada. İki tane Ağacıklı içeride. Murat içeriye doğru geldi. Direkt dışarıya çıktı. Son 2 dakika 2. Hamza Emre orada. Arkadaşlarına gidince de uzun bir kale vuruşu geldi. Berkay'a doğru orada. Berkay'ın arkasına düştü. Bir kaleden diğer kaleye şimdi İskender. İskender orada. Çok Ağacıklı var gerçekten yarı sahasında. Sait şimdi indirmeyi başardı. Cemalettin. Bir vurma fake yaptı orada. İçeriye doğru düşündü Yunus Emre. Yunus Emre şimdi Berat'a doğru Berat. Orada alabilse kontraya çıkacak Uyanış. Bir türlü çıkartamıyorlar. İçeriye doğru orada. İki uyanışlı sekti. Murat şimdi bıraktı Hamdi. Hamdi. Hamdi vurdu. Son anda Ömer. Mükemmel bir kurtarış. İnanılmaz kurtardı Ömer. Takımını ayakta tutmayı başardı Ömer. Şimdi orada Berat. İki kişinin arasında iyi sakladı Berat. Top Berat'ta. Berkay koşu yaptı. Berkay şimdi orada son anda. Murat kademeye girdi. Berkay zorluyor orada. Bir şey yapmadım diyor. Serbest vuruş. Vereyim mi oradan? Orada şimdi Egemen. Ortada yine rahatlar. Berat'ın şut açısı da var Berat. Kendi gitti Berat. Berat bir çalım daha. İçeride Berkay. Berat orada. Kendi gitti. Pozisyonu öldürdü. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu şimdi Berat. İçeride sadece Egemen hatta yakında. İçeride sadece Berkay var. Tekrardan Berat. Tekrardan Egemen. Berkay arkada elini kaldırdı. Egemen direkt kaleye. Out. Artık maçta son saniyeler, belki de son hücum. Gidin diyor. Herkes gidiyor. Ağacıktan bütün kabile gibi göç ediyorlar şu an hücum hattına doğru. Herkes ileri sahada. Hamdi iyi bir top geldi orada Egemen. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi Berkay. Berkay tam sevdiği pozisyonlar Berkay. Yine topun kontrolünü sağlayamadı. Yanlış taç orada. Taç el değiştirdi orada Uyanış. Taç atışını kullanacak. Artık Uyanışlar maçın bitmesini istiyor orada. Berkay yavaş hareketlerle taçı kullanıyorlar.
Hadi Hamza içeri gir.
Berat orada bir top kaybı geldi. Belki de Ağacık'ın son hata. Cemalettin orada. Cemalettin pası verdi şimdi orada. Sait orada topa doğru koştu. Berkay da koştu. Berkay da hızlı. Ama Sait topun kontrolünü aldı. Faul. Son atak artık. Hakem de son atak dedi. Bırakın dedi Hamdi, ben kullanacağım dedi. İçe gönderdi herkesi. Son atak. Ahacık 3 kişiyle içeride. Hamdi. Hamdi. Sert vurdu orada Berkay'dan sekti korner. Ataklar bitmiyor. Bu son köşe vuruşu, maçtaki son atak. Sait orada. Herkes gitti. Bir kişi bile yok şu an. Herkes Uyanış ceza sahasında. Son atak. Sait. Orta geldi. Berkay uzaklaştırdı. Hamdi'nin önünde Hamdi vurur mu? Hamdi çalımı düşündü. Berkay orada uzaklaştırdı. Ve maç bitti. Uyanış playofflar için çok önemli bir galibiyet aldı ve Uyanış 1, Ahacık 0 maçın sonucu. Güzel maçtı. Çok güzel maçtı.